Herkese merhabalar. Bir haftayı daha bitirmiş bulunmaktayız. Bakalım Borsa İstanbul'da neler oluyor? Hangi verileri karşıladık? Bu verilerin Borsa İstanbul'a etkisi ne olacak? Önümüzdeki günlerde önemli bir konu işleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul'un bana gelen birçok soru var. Bu yatırımcıların sorduğu sorularda 11.250'ye ne zaman geliriz? Bu endeksi 11.250'ye gelmemiz için ne lazım? Bunları bu videoda anlatmaya çalışacağım. Özellikle büyüme verisini karşıladık Borsa İstanbul'da. Büyüme verisi %2, 3. çeyrekte %2.1 geldi. Bir önceki çeyreğe göre eksi 0,2, iki çeyrekte de eksi 0,2 değişim söz konusu ve teknik anlamda resesyona girmiş durumdayız. Bu zaten beklentiler dahilinde olan sıkı para politikasının etkisi, daralmaya neden olması dostlarım. Bu yüzden sıkılığın devamıyla birlikte bu girileceği bekleniyordu. Zaten bu önceden kötü bütün olumsuzluklar biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'da 8540 seviyelerine kadar fiyatlanmıştı. Tekrar faiz indirimleri beklentisiyle de 8900 kanal üst bandından kırılımı, momentumlu bir kırılımla 9500'lere kadar drive etmiştik. Şimdi 9750 bizim en çok önemli konuştuğumuz nokta 9750. 200 günlük ortalama. Burası direnç görevi görüyor. Aşağıda da 9550 ve 9500 lira desteklerimiz söz konusu. Şimdi artık bu çıkışın bir yatay banda sarışını, bir filama oluşumunu izliyoruz. Bu filama oluşumunun yukarıya doğru 9750'nin üzerine kırılıp bizi 10.000'lere götürür dedik. Aşağı doğru kırılım bizi yine ortalamalarımıza doğru 9550, 9500 ve 9440'lara doğru evrilmemize, zayıflığın evrilmesine neden olur. Şimdi burada tekrar 10.000'lere, asıl gebi alıp 10.400'lere ve ondan sonra da 11.250 eski tepemize doğru hareket etmemize neden olacak tek şey para girişi dostlar. Yatırımcıların en çok dikkat etmesi gerektiği durum para girişi. Şimdi yerlinin tekrar yatırım, buraya bir para aktarımı ne olabilir? İşte para piyasası fonları 1 trilyon TL kadar çıktı. İşte bu para Borsa İstanbul'a gelir mi? İşte faiz indirimleri ne zaman gelir? Buradaki akış direktman işte enflasyonla birlikte enflasyon, dezenflasyon sürecinin olumlu bir şekilde oluşu, Para piyasasının buraya mı gelmesine, para piyasasından çıkan paranın Borsa İstanbul'a mı dönecek dostlarım? İşte altına mı gidecek, dolara mı tekrar dönecek, bir dolarizasyon süreci mi geçireceğiz? Bu çok önemli dostlar. Şimdi bunun için bunu da takip eden tek yeganeler yabancılar dostlar. Yabancıların tek tek takip ettiği nokta bu. Şimdi birçok insan, yatırımcı malum 11.250 civarlarında hisse bazlı yanlış hisselerde maliyetlendikleri için birçok soru alıyoruz yatırımcıdan. Ne oluyor bu? Ya hocam 8900'ü kırdın diyorsun. İşte 9500'ün üstüne attı diyorsun. 9750. Benim hissem gitmiyor. Ben hala benim işte ben ne dediler? Bankalar 16.000, 11.250'ye denk gelen bankacılıkta 16.000, 16.100. Diyelim ki Yapı Kredi açtık. Yapı Kredi'de birçok insan o zamanlar şu köpük vardı biliyorsunuz ki. 37, 38'lerin üzerine doğru bir hareket, bir 39'da 39,5'lara kadar bir köpük hareketi. Bu Yapı Kredi'nin yabancı bir Abu Dhabi bankasına satılıyor hikayesi. Oraya kadar hareket gelmişti. Buna biz köpük diyoruz dostlar. Bu köpükte maliyetlenen, piyasa böyle defter değeri olsun, fiyat kazancı olsun, bankaların çok ucuz olduğunu, bankalara girilmesi gerektiğini, dolar bazında Borsa İstanbul'un o zamanlar 342 dolarlardaydık. Çoğu insan 342'leri konuşuyorduk. 342 dolarları geçer miyiz? İşte burada bir yukarıya doğru 345'lere doğru gelmiştik. Tekrar 342'lere geliyorduk. İşte 342 geçeriz. Direnci geçip işte tekrar biz 400 dolarlara, 500 dolarlara, yani 5 dolara doğru işte Borsa İstanbul bu rasyonel politikaların alınmasıyla gider. İşte buraya doğru bir momentum hızlı bir şekilde hızlı bir hareket edecek. İşte yabancı buraya bankalar tarafından, holdingler tarafından giriyor. İşte hatta deniliyordu ki long only fonlar geliyor. İşte bugün geliyor, yarın geliyor. İşte dostları aradık, arkadaşları aradık, geliyorlarmış. Şimdi gelecekler, 2'de gelecekler, 5'te gelecekler. Dendi, dendi, dendi. O zaman ben dedim ki çoğu videomda çıktım. Yatırımcılar dedim, dikkatli olun. Artık dedim rasyonel politikalara dönmek dedim. İleriki zamanlarda faiz ve enflasyon arasındaki reel getirinin oluşabileceği günlere doğru evrileceğiz dedim. Yani faizler yukarıya doğru çekiliyor. %50 artı 3 koridor, %53'lere, birleşik faizi %65'lere denk gelen bir mevduat faizi var ortada. Para piyasası fonları var. Ya bakın dolar bazında %5, %4 net getiri var. Dolar bazına dönerseniz %4, %5 getiri var dostlar.
Bunlara dikkat edin dedim. Bak, alternatif borsa bir alternatif getiri. O zaman alternatif getiri yoktu. Ne alırsan gidiyor da faizler zaten biliyorsunuz ki %8 seviyesindeydi. Genişleyici para politikası mevcuttu. İşte parayı çeken, krediyi çeken neydi? Konuta koşuyordu, otomotive koşuyordu, borsaya yatırım yapıyordu. Ne alırsan yukarı gidiyordu. Artık bu dönemi geçtiğimizi, adı nedir? 11.250'lerin artık zorlandığını dile getirmiştim. Şimdi tekrar diyorlar ki biz burada ez cümle birçok insandan bu geliyor. Üstten maliyetlenen dostlar için bu video önemli olacak. Lütfen bunu paylaşalım. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Şimdiden bunu söyleyeyim. Şimdi bizim tekrardan 11.250'lere doğru gelmemizin birinci en önemli nedeni maddesi swap kanallarının esnetilmesi dostlar. Burada swap kanallarının esneklik sağlanması sıcak paranın girişi açısından bizim için önemli olur. İşte kuru serbest bırakılması lazım. Belli seviyeden dolar bazında endeksin düşürülmesi ve oradan bir sıcak parası girişi. Şimdi bunun oluşabilmesi için öncelikle KKM'deki o büyüklük 1 trilyon dolarlık büyüklüğü eritilmesi lazım. Ki buradaki kurdaki oynaklığın stabilize edilip işte ani spek hareketlere neden olmaması lazım. Bunun için de ne yapıyor yabancı? Enflasyonda tavan seviyeye ulaştığını görmek istiyor. İşte 2 gün sonra yanlış bir faiz indirimi ya da zamansız bir faiz indirimi tekrar enflasyona neden olacağı, işte bu asgari ücrette nasıl bir zam yapılacak, ne kadar bir oranda zam yapılacak, işte bu yönetilen ve yönetilen vergilerin ne olacağı, işte tekrar yeniden değerlendirme %43 oldu mesela. İşte burada asgari ücrete yüzde kaç zam yapılacak? Tekrar bir enflasyonist bir ortama, dolarizasyona dönülecek mi? Bunlar için tavan seviye çok önemli yabancılar için. Devamlı baktıkları, ettikleri tek nokta bu. İşte soruyorsunuz ya Murat Hocam 11.250'ye ne zaman geliriz? Benim adı nedir? Hissem daha ben işte 38'lerde kaldım. İşte İş Bankası'nda 17-18'lerde kaldım. Oradan maliyetlendim. Bu dostlarımız için söylüyorum bunları. İşte orada ne diye açığa satış. Biliyorsunuz SPK'dan Ömer Gönül'den bir haber geldi Cuma günü. Açığa satış dedi. Yasağının dedi kaldırılmasını tartışıyoruz. Bu Ocak 2025 değil. 2024 yılında biz bu işi Aralık ayı gibi bitireceklerini söylüyorlar. O anlam çıkıyor buradan. Bu da piyasalar için olumlu. Yabancılar için özellikle olumlu. Niye yabancılar için olumlu? Piyasada likidasyon oluşumu, İşte pair trade'ler olsun, hedge'lemeler olsun, işte birçok pozisyon alma şeklinin momentum trade'inde önemli olan bir nokta. Bizim de bu da Borsa İstanbul için önemli bir gün. İşte diyorlar ki işte bu açığa satış yasağı getirse küçük yatırımcıya bu adı nedir yaramayacak. İşte burada fonlar bunu kullanacak. Ya olsun. Sonuçta burada likidasyon olacak. Kullanan kullanacak dostlar. Bu da bir olumluluk, rasyonel politikalara, yeni adımlar açısından, yeni katalizör oluşması açısından borsa için olumlu. İşte burada bir ne vardı? İşte taban taban %10'dan %20'ye tekrar, biliyorsunuz %20 idi, %10'a çekilmişti. İşte onun tekrar %10'dan %20'ye çekilmesi yine bir adım olur, olumlu bir adım olur. Ama en önemli adım burada iki tane adım var. Burada kredi derecelendirme kuruluşlarından biliyorsunuz ki not arttırımlarımız geliyor. İşte 2 kademe yukarı, 3 kademe. Ama ne gelmiyor? Yatırım yapılabilir seviyeye gelmiyoruz. Yatırım yapılabilir seviyeye gelmemiz long only fonların, yani uzun vadeli fonların Türkiye'ye bir girişi sağlanır. Bu giriş sağlanmasıyla birlikte de zaten endekste biz o eski 500 dolarları, 5 dolarları, 4 dolarları, 400 dolarları görmüş oluruz. Bununla birlikte iyi bir momentum, iyi bir kayda değer artış ve yeni bir rallinin yabancı ile olması, bu yabancıda da zaten para girişinin yabancı ile olması önemli. Yabancıdaki parayla birlikte 11.250'de yeni bir hikayeleri yazacağız. O zaman siz ne yaptınız? Evet, olabilir. İlla her şey yukarıdan, yani profesyonelce değilsinizdir. İşte tüyo ile işlem yapmışsınızdır. Yanlış yapmışsınızdır. Yanlış bir pozisyon almışsınızdır. Evet, para kaybetmişsiniz. Herkes kaybediyor. Olan olmuştur dostlar. Yani burada para kaybedip bunu da kaybedersiniz ama bunları doğru insanları takip edersiniz. Gerçekten bu işi yapan insan ve araştırarak, belli kuruluşlardan yardım alarak bunları yaptığınız takdirde, yani bazı trade edemiyorsanız işte fonlar dedik, iyi yönetilen fonlar dedik. İşte düşüşlerde de bir fonlara bakmanız lazım. Nasıl bir performans gösteriyor? Hani bu işleri hiç yapamıyorsanız fonlara gidebilirsiniz dedik. Tekrar yeniden yabancının girişini 1, 2, 3, 4, 5 maddede açıklamış olduk. Bunlar bizim için önemli. Enflasyonun tavan seviyesini görmesi, dezenflasyon sürecinin hızlı bir şekilde oluşması, işte kredi derecelendirme kuruluşlarının yatırım yapılır seviyeye çıkartması, swap kanallarındaki esneklik, tekrar buraya yabancının para swap kanallarıyla birlikte sıcak para getirmesi, belli bir kurdan spek olmayacak, belli bir kur belirlenerek oradan içeriye giriş sağlanması, dolar bazında Borsa İstanbul'un bir miktar aşağı gelişiyle birlikte tekrar yabancının burada 11.250'lerin kırılımıyla tekrar yeni rallilere evrilmesi beklenir.
Bu şekilde bu şartlar burada ve bu program sağlanırsa işten bile değil. Hatta acele etmeyin. Belki adı nedir, terstesiniz. Tekrardan maliyetlerinizi, ana majör hisselerde maliyetlerinizi çıkartacağınızdan eminim. Endişeye mal yok. Lütfen böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar.